Ver sen bağımsızlığımı eder dostlar? Yürüş günlerin yasaklanır, gelenin gidenin olmaz. Bayram eder Müslümanlar, düşmez. Şimdi evet düşenler değişir, hayatta dalır. Dostum arkasını aç, yeniden sok benim bildiğimde, işte hayatın ve dostları. bulamaz yorulursun. Düştün mü? İsyan edersin yaşadığın hayata Göz yaşlarını dökersin her gece yastığa Yılanın ne kadar masum Kurdun suçsuz çakalın Çakal olmadığını anlarsın İki yüzlü insanların bir deniz olur koca dünya Sığınacak bir liman bulamaz Kaybolursun İki yüzlü düzenbazlar Hüküm sürerken Sen kaderinden kahretsin Düşme, Düşme. bir tek anan olur Gerisi yalan olur İmdat demeye engel olur, olur. Düşme Düşme Kalıbı beş para etmez adamın Söylediği sözden yaralanır mı? Düşme Düşersen maziye dalar gider gözlerin Yazılmamış hükmü okursun, olursa Dönlerin boğazında kedmeler kederinden kar olursun. Düşme, düşme, adını da hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa kalmaz bu yolda gerekirken. Seni özenleri hayatından sileceksin gerekirse. Ama düşme, düşme, en iyisi mi? Düşme